Herkese merhaba. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte uzun zamandır merakla e, takip ettiğim, öğrenmek istediğim, denemek istediğim ama bir türlü cesaret edemediğim bir ürünü e, tanıyacağız. Dermaroller sistem. Üzerinde e, yüzlerce iğnesi olan e, bir aparatı cildimde e, yuvarlamak iyi mi olur, kötü mü olur diye düşünüyordum. Ama bu işin uzmanı olan kişilerden ve e, gerçekten güvendiğim insanlardan e, hiçbir sakıncası olmadığını, iyi bir ürün olduğunu, işe yarayacağına e, emin olduktan sonra bu videoyu çekiyorum. Evet, buna karar verdim, hemen ısmarladım. Öyle e, çok pahalı bir şey almadım. E, Almanya'da yaşıyorum. İnternetten ısmarladım. on altı euro kadardı sanırım. E, aşağı yukarı e, Türkiye'de de bu fiyatlarda diye düşünüyorum. Tek parça halinde ise daha ucuza, e, bunun yarı fiyatına neredeyse alabilirsiniz. Ama ben e, çok çeşitli altı parça bir ürün tercih ettim. Hemen en önce bir ürünü tanıyalım. Evet sevgili arkadaşlar, işte Dermaroller sistem bütün parçalarıyla burada. Yekpare olarak gördüğünüz gibi bütün parçaların e, tek bir kolu var. Kol deniyor herhalde buna, bilmiyorum. En zararsız olanla başlamak istiyorum. Silikondan oluşmuş küçük küçük fırça uçları var. Hemen şunu şöyle takıp çevirdiğiniz zaman hemen oluyor. Şöyle cildinizde temizlik, peeling çok amaçlı bir şekilde kullanım sağlamakta. Evet sevgili arkadaşlar, bu ucu da aynı şekilde şöyle döndürdüğünüz zaman zaten takılıyor. Ucunda bir koruma başlığı var, onu çıkarttım. on iki tane titanyumdan oluşmuş olan küçük iğnecik var. Burun kenarları ya da çok hassas, diğerlerinin ulaşamayacağı bölümlere rahatlıkla ulaşmayı sağlayacak bir parçası. Bu parça biraz daha büyük bir parça. Şöyle tekrar taktım. Gördüğünüz gibi oynar bir başlığa sahip. Sevgili arkadaşlar, üzerinde tamı tamına üç yüz tane minik küçük sıfır nokta beş boyunda titanyumdan oluşmuş iğneler mevcut. Şöyle kullanılacak. Burun kenarlarında, hassas bölgelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü sıfır nokta beş boyundaki iğneleri sayesinde çok da işe yarayacağı benziyor. Ve sevgili arkadaşlar, Aslına bakarsanız benim en işime yarayacak olanı bu gibi görünüyor. Hemen bunu da şöyle takıyorum. Üzerinde tamı tamına yedi yüz yirmi tane iğnesi var ve tabii ki titanyumdan oluşmuş. Sevgili arkadaşlar, iğnelerin, e, uzunluğu bir milim. Cildinizde, yüzünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle. Ve evet, en büyüğü, en korkutucusu bu benim için. Sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz ebatı oldukça büyük. Ve üzerinde tamı tamına bin iki yüz tane iğne var ve iğnelerin, e, uzunluğu bir buçuk milim. Evet, bunu nerelerde kullanabilirim diye düşünüyorum. Ben, e, şahsen sizi bilmem ama bunu yüzümde kullanmam işin açıkçası. Bunu özellikle, e, vücudumun diğer bölgelerinde, özellikle saç diplerimde rahatlıkla kullanabilirim. Ee, sevgili arkadaşlar, selülitli bölgelerde, sarkmış bölümlerde, e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, diğer bölgeler diyorum, ben asla bunu yüzüme sürmem. Yani öyle görünüyor. Yani sevgili arkadaşlar, ben kullanmam diyorum ama daha önce hiçbir deneyimim olmadığı için, ilk defa deneyeceğim için ben böyle söylüyorum. Belki bir sonraki videoda bunu çok ama çok seveceğim ve size, e, ballandıra ballandıra anlatacağım ama şu anda inanın çekimser bakıyorum. Son olarak bir de şöyle bir hazne var burada. Burası da dezenfekte etmek için. İsterseniz buraya dezenfekte ilacınızı, e, suyunuzu dökebilirsiniz. İçine, e, şöyle daldırarak da şöyle kullanabilirsiniz. E, ben onu tercih etmiyorum işin açıkçası şimdilik. Şöyle, e, herhangi bir, e, kolonya olabilir, alkol olabilir, dezenfektan olabilir. E, artık dezenfekte olarak ne kullanıyorsanız şöyle sevgili arkadaşlar döndüre döndüre dezenfekte etmeniz çok önemli. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim uygulamaya. Nasıl uygulanacak? Uygulamadan önce ve sonra neler yapılacak? Onlara kısaca değinmek istiyorum ama sevgili arkadaşlar, ben böyle çok, e, yabancı terimlerle, e, kafanızı karıştırmak, benim de bilmediğim bir sürü kelimeler var. E, ne anlama geldiğini biliyorum ama Yani ben en iyisi bizim anlayabileceğimiz şekilde anlatayım. Ben şahsen öyle dinlemeyi seviyorum. Uzmanlardan, ki ben uzman değilim bu konuda, uzmanlardan diğer videoları izlerseniz eğer onlardan daha iyi bir yardım alabilirsiniz diye de düşünüyorum. Evet, ilk önce yüzümüze bu uygulamadan önce ne yapmalıyız? Sevgili arkadaşlar, benim şu anda cildimde fondöten veya herhangi bir şey yok. Şöyle bir temizleme suyuyla ben yine de şöyle bir cildimi, yüzümü temizlemek istiyorum. Dudaklara ve göz çevresine, göz kapaklarına kesinlikle uygulamamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Onun için e, orada makyajlar var, onlar e, kalabilir diye düşünüyorum. Ama diğer yerlerdeki bütün fondöten, krem artı, sabun artı, kir, bütün hepsini ciddi anlamda temizlememiz gerekiyor. Şöyle ben daha önceden temizlemiştim ama bir kez daha şöyle temizleyeyim. Cildimizi güzelce temizledikten sonra herhangi bir dezenfekte cildimize sürebileceğimiz tabii ki bir dezenfekte e, ürünü kullanabilirsiniz. Kolonya kullanabilirsiniz veya dezenfekte e, ürünleri olan gül suları var. Hemen şöyle dezenfekte etmemiz gerekiyor cildimizi. Bunu niye yapalım ki? Yani bir insan suratına iğneleri neden batırır? Değil mi? İnsan bunu düşünüyor, bunu sorguluyor her şeyden önce. Ama şunu da biliyoruz ki Rabbim öyle güzel bir sistem vermiş ki, yaratmış ki herhangi bir yerimizde bir yara olduğunda, bir kanama olduğunda, herhangi bir aksaklık olduğunda beynimiz bütün vücudumuza e, gidin oraya, orayı tamir edin sinyali veriyor biliyorsunuz. Bunların tabii ki isimleri var, onları söylemiyoruz. Beyin bu sinyali verdikten sonra oradaki bütün hücreler yenilenmek için savaş haline giriyorlar. Daha çok çalışıyorlar. Kan dolaşımı daha çok fazlalaşıyor. Bütün sistem değişiyor ve iyileştirmek için o bölgeyi iyileştirmek için bütün vücut canla başla savaşıyor. İşte biz o savaşı başlatmak için bunu kullanıyoruz. Sevgili arkadaşlar, cildimizde küçük küçük delikler açacağız. Belki kanayabilir, göreceğiz. Küçük küçük delikler açılacak ve bu deliklerden içeriye Kullandığımız ilaçlar, kullandığımız e, vitaminler, kullandığımız e, güzellik malzemeleri, e, kremler, e, maskeler daha güzel e, cildin altına teneffüs edecek. Kırışıklıklar açılacak, renkler birbirine tamamen uyum sağlayacak, lekelerden kurtulmuş olacağız. E, yani daha doğrusu cildin altı çalışınca üstünü temizlemek çok daha kolay olacak. Evet sevgili arkadaşlar, hemen gördüğünüz gibi şöyle rulomuzu da dezenfekte ettikten sonra bunu da hazır vaziyette şurada bekletelim. Öyle bir uygulayacağız ki uyguladıktan hemen sonra dakikalar içerisinde üzerine krem ya da vitamin ya da bir işte ne kullanmamız gerekiyorsa C vitamini olabilir. Buna siz karar vereceksiniz. Daha doğrusu sizin kullanacağınız ürünlerle alakalı. Mesela yaşlanmayı geciktiren serumlar var biliyorsunuz. Bunlardan olabilir. Bunlardan mesela içinde Q on var, anti falten dedikleri yaşlılık geciktirici, yaşlılık önleyici. Ben bunlardan kullanıyorum. Sizler ne kullanırsanız onu tercih edeceksiniz tabii ki. Şöyle C vitamini var. C vitamini kapsülleri kullanabilirsiniz. Bunların ürünlerini kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki cildin alt e, katmanlarındaki hücrelerin yenilenmesi ve e, daha canlı, daha zinde olması için C vitaminine çok ihtiyacı var. A, E, e, bir sürü vitaminlere ihtiyacı var. Ya da şöyle serumlar var. Bunlar da e, çok kullanılıyor. E, bunlardan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben bunları kullanıyorum. Fiyat olarak çok uygunlar. Bunları bütün formüllerimin içlerine de dahil ederim. Bunları böyle birebir kullanmaktansa formüllerimin içinde kullanmayı tercih ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Ben şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Bunu kısım kısım yapın. Yani mesela yüzünüzde uygulayacaksınız değil mi? Yüzünüze uygularken sadece şu yanağınızın şurasına uygulayın. Şurasına uygulayın. Buranın işlemini bitirin, tamamen bitirin. Ondan sonra bir bölümüne, bir bölümüne, bir bölümüne. Yani e, komple bütün her yeri yapmayın çünkü çabuk davranmamız gerekiyor. Bunu hemen yaptıktan sonra Kullanacağınız serumu, vitamini uygulayıp cildinize yedirip bir daha yapmanız gerekiyor. Bunun için de e, tamamlanmadan bir başka bölgeye geçmeyin diye ben tavsiye ediyorum. Şimdi başlayalım. Gerçekten daha önce hiç denemedim. Şöyle ayna yardımıyla izin verirseniz. Sevgili arkadaşlar, alt üst şu vaziyette beş kere, şu vaziyette beş kere, çaprazda ikişer kere şöyle yapıp o bölgeyi bitiriyorsunuz. Defalarca üstünden geçmeyin. Ee, bu çok önemli. Onun için e, şimdi bölge bölge yapmaya başlıyoruz. Ne hissettin derseniz, sevgili arkadaşlar, bilmiyorum görüyor musunuz? Hafif bir kızarıklık oldu. Çok bastırmıyorsunuz, aman sakın, çünkü biliyorsunuz ki iğne uçları var. Çok fazla bastırmadan şöyle üstten üstten yapın. Belki zamanla biraz daha bastırabilirim ama bence bu kadar yeterli. Ne hissettin derseniz, hani sivrisinek ısırığı gibi. Hani küçük küçük iğneler var işte, yani çok canınız acımıyor. Yani dayanılmayacak bir şey değil. E, abartmışım sanırım. Bu arada bunu da öğrenmiş oldum. Sevgili arkadaşlar, kesinlikle göz çevresine ve ince tabakalara, dudak gibi lütfen sakın e, oralara e, yapmayın. Beş kere şöyle, beş kere böyle. Sonrasında da çapraza giriyoruz. İkişer kere de çapraz yaptıktan sonra o bölgeyi de bitiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hemen kızardı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? beş. Gerçekten abartmışım sanırım. Gayet de eğlenceli. Evet.
Kanayabilir denmişti ama gerçekten kanama da olmadı. Şu ana kadar en azından. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, ben bir milimlik kullanıyorum. Cildim için bunun uygun olduğunu söylediler. Lütfen bir uzmana danışın. Özellikle sevgili arkadaşlar, kılcal damarlarınızda sıkıntı varsa, cildinize çok yakınsa, cildinizde sivilce, akne varsa, herhangi bir açık yara varsa kesinlikle bunu önermiyorum. Kesinlikle yüzünüze ya da herhangi bir bölgenize sürmeyin. Bu çok önemli. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Evet. Şöyle, şöyle hafif hafif sayıları karıştırabilirim. Videonun tabii ki video yaparken biraz sıkıntı olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi uyguladım. Şimdi serumu yapacağım. Dediğim gibi herhangi bir serumu kullanabilirsiniz. Şöyle yeterlidir sanırım. Gerçekten de keyifli, eğlenceli. Evet. Hemen şimdi ruloya devam. Aynı şekilde yine beş kere aşağıdan yukarıya, beş kere yanlara, iki kere çapraz, iki kere çapraz. Bütün bölgelerinize sevgili arkadaşlar bunu böyle devam ediyoruz. Şimdi diğer aksesuarları da denemek istiyorum ben. Şu hani e, biraz daha küçük olanı hemen dezenfekte ediyorum. Aman dikkat edin lütfen. Dezenfekte çok önemli sevgili arkadaşlar. Özellikle şu çizgiler. Bakın. Bir yaştan sonra bu çok önemli biliyorsunuz. Bunu daha rahatlıkla yapabiliyorum çünkü bunun iğne boyu daha küçük olduğu için şöyle ve şöyle burun kenarlarına.
Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir kanama, yani şurada, şurada çok minik bir kanama oldu. Yani öyle e, düşündüğünüz gibi değil. Şöyle görünmüyor bile. Çok minik şurada. Evet, onun dışında hiçbir yerde kanama ya da e, herhangi bir şey olmadı. Korktuğum gibi değil. Anlatmak istediğim sevgili arkadaşlar, cildinizde, özellikle yüzünüzde herhangi akne, e, sivilce, kılcal damar sıkıntısı ya da e, açık yara ya da şöyle söyleyeyim mesela e, cildinizde e, tüylerinizi yeni aldıysanız mesela sevgili arkadaşlar bunu yapmamanızı e, öneririm. Özellikle ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki ilk başladıysanız eğer, biliyorsunuz ben elli iki yaşındayım. Benim yaşım için, benim jenerasyonum için yüzünüzde eğer cildiniz normalse, karma bir ciltse, çok yağlı değil, çok kuru değil, normale yakın bir ciltse sevgili arkadaşlar şu ölçü iyidir. Tabii ki bir uzmana lütfen sorun ama eğer e, çok hassas bir cildiniz yoksa şu boyut iyidir. bir milimlik şöyle bir e, rulo yetecektir sevgili arkadaşlar. Diğerlerine gelince özellikle bunu dediğim gibi saçlarınızda kullanabilirsiniz, saç diplerinizde ve vücudunuzun diğer bölgelerinde. Ama ben şimdi bir daha e, şunu dezenfekte edip hazır deniyoruz ya. Evet. Bu tarafımı da bununla yapmak istiyorum. Bunun e, boyutu bir buçuk milim. Bu tarafımı bir milimle yaptım. Biraz önce farkındaysanız e, demiştim size bunu asla yüzüme sürmem diye ama o bu korkularımı yenmeden önceydi. <laughs> Şimdi hemen bu tarafımı bununla en azından bir deneyelim bakalım ne olacak. Denesene diye boşu boşuna kanal açmadık değil mi sevgili arkadaşlar? <laughs> Ne yapıyorum ben? Gerçekten ne yapıyorum ben bilmiyorum. Oo. Sevgili arkadaşlar, arada bayağı fark var. Onu söyleyeyim. Özellikle Bir buçuk milimlik bayağı bir, e, tesirli, onu söyleyeyim. Ama yine de çok fazla bastırmadığınız takdirde bu da uygulayabilirsiniz rahatlıkla. Yok yok, böyle korkulacak gibi değilmiş. Evet sevgili arkadaşlar, hemen üzerine serumumuzu sürelim. Gerçekten hiç korktuğum gibi olmadı. Ee, hani bu daha çok yanar gibi gelmişti ama hayır. İnanın öyle, e, daha fazla bir yanma tesiri yok. Buradaki amaç şu anda işte bu sürdüğümüz, e, serumun, kremin, artık ne kullanacaksak, ne kullanıyorsak işte bunun cilt altına daha iyi teneffüs etmesi, daha iyi geçmesi. Sevgili arkadaşlar, bunu yaparken lütfen, e, ne kadar çok yaparsak o kadar iyi olur diye düşünmeyin. Sonuçta cildinize iğneler, e, batıyor. Onun için lütfen, e, gerektiğinden fazla uygulama yapmayın. Yani bizim yaşımızdaki insanlar için özellikle aşağı yukarı, e, yirmi günde bir, ayda bir normaldir, iyidir. Özellikle böyle bir, bir buçuk ya da iki, e, milimlik, e, rulolarsa. Ama eğer şöyle, e, sıfır nokta beş ya da daha azıysa onu, e, her hafta kullanabilirsiniz. Özellikle genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Genç arkadaşlarım rahatlıkla, e, kullanabilirler. Haftada bir kere yapabilirler bu uygulamayı ama tabii ki cildinize göre, cildinize uygun birer, e, başlık sahibi olun. Lütfen, bu çok önemli. Hafif bir yanma var. Çok hafif gerçekten. Hatta şurada biraz daha fazla var gibi yan-, yanma.
Daha fazla kızarıklık var gibi. Öyle değil mi? Evet. Belki zamanla bu biraz daha kızaracak ya da korkudan bunu çok fazla bastırmadım sanırım. İşinize yarayacağına eminim. Sonuçta e, denenmiş, onaylanmış e, güzellik uzmanları ve e, dermatologlar olarak özellikle tavsiye edilen bir ürün. Özellikle cilt bakımı üzerine e, ihtisas yapmış insanların önerdiği, kullanın dediği bir ürün. Muhakkak kullanın derim. Yani en azından şu ana kadar herhangi bir e, kanama ya da beni korkutacak başka herhangi bir şey olmadı. Sevgili arkadaşlar, boynunuzda, dekolte bölgenizde, basenlerinizde, göbek bölgenizde, selülitli olan bölgelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle beyler, saç diplerinizde eğer saç dökülmeleri yaşıyorsanız, ki bizim e, bir sürü formülümüz var. Onları mesela kullanmadan önce saç diplerinize bununla çok güzel bir masaj yapıp ondan sonra o ürünleri e, kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, sanırım ben bunu e, bundan sonra sık sık kullanacağım. Yani en azından ayda bir kere kullanırım. Sonrasında eğer vücudunuz, cildiniz alıştıkça bunu biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Ona siz karar vereceksiniz. Ama haftada birden daha aza sakın indirmeyin. Çünkü her şeyin fazlası zarar biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, en dikkat edilmesi gereken şey böyle bir ürünü alırken e, neyden oluştuğu. Sakın ama sakın titanyum dışındaki hiçbir iğne ucu e, kesinlikle almayın. E, Lütfen tavsiye edilse de almayın. E, Onu rica ediyorum. Çünkü titanyum e, kesinlikle paslanmayan bir metal biliyorsunuz. E, Paslanmaz gibi görünse de bazı e, ürünler ne yazık ki paslanıyor ya da mikrop üretiyor. Evet sevgili arkadaşlar, kullanmadan önce ve kullandıktan sonra lütfen çok iyi dezenfekte edin ve lütfen kişiye özel kullanın. Yani işte eşinizle, çocuğunuzla, kızınızla, kardeşinizle ortak kullanmayın. Lütfen, bu çok önemli. Bir de lütfen cildinizde herhangi sivilce, akne ya da bir tane bile olsa bunu uygulamayın. Çünkü bunu cildinize sürerken bir diğer yere o mikrobu taşırsınız ve o taşıdığınız yerde de başka bir oluşum olabilir. Onun için lütfen dikkat edin derim.
Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda ne yaptık? Korkularımızı aştık, denedik, beğendik. En azından şimdilik e, gayet güzel, başarılı bir çalışma oldu. Umarım ki bundan sonraki dönemlerde de sık sık kullanırım. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz uzun oldu sanırım ama e, yani güzelliklerle kalın. Güzel olan her şey sizinle olsun. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.